Merhaba arkadaşlar. Ya nasıl mod indirilir Minecraft'ta onu göstereceğim. Bir like abone atın ki öbür videosu gelsin. En önce Bora mod indirecek. Mami indireceksiniz. Zamanda kendi modunuzu yapabilirsiniz. Burayı var yap. Ben kılıç seçeyim. Şuraya bakıp abi şeyler yapıyorsunuz işte ben. Ve benim kendi yaptığım modlar şurada bakın. Kendi yaptığım modlar bu. Şimdi nasıl Boralo mod indiğini onu göster. Önce mamayı da Andols'a basıyorsunuz. Sonra buraya yazıyorsunuz. Buraya Boralo. Ben yazayım. Mod V3, evet. Boralo V3 modu, evet. Omega. Bu tüpte bir tane adam çekmişti. O adamın şu videodaki o Boralo modu. İndirek kılıcı da vardır. Bir tane daha aynısı vardı. O sahteydi. Buna bakın, bu değişik olanıdır. Ben Minecraft'a gireyim. Girdik de Minecraft'a. Karat Ufuk Eron'un ağzı. Omega Boralo V3 modu. Omega Boralo V3 modu var. Bakalım burada.
Buradan burada.
Modu aktifleştirdim. Bir başka Boralo mod. Şimdi ben yeni bir sunucu kuracağım. Hayır, yaratıcı. Omega ekinleştir kaldırma. Omega var. Yani buna denemelerle bir şey açacağız da ne açacağız? Ben aktifleştirme. Tamam oluştu. Tamam olmuş. Ha, oluşturmuş artık. Arasında öyle oluyor. Yani yumurtaya bakacağız. Bakalım. Ocak
Ne?
Ben başlık koyacağım arkadaşlar, siz göremeyeceksiniz. Ok var.
Ben cuma günü
Yumurtalara giriyoruz. Yumurtalar değişmiş arkadaşlar.
Çamaşırlar ışıydı.
Araba. Burada araba var burada.
Senin böceğin bir de ta pencerenin tepesine çıkmış.
Salyangoz var mı?
Iceman'in golemi.
Ne gibi şey?
Bizim odanın penceresine ta pencerenin yarısına için gitmiş.
Iceman'in golemi. Kardeş. Boralo'nun ölü
Şey.
Bir şey yoktu ki ne
olanı bakın, Boralo ölmüş.
Anne kağıt da alıyor mu? Şu kağıtlar var. Ayaz'ın kağıdı var orada.
Sonra el hareketi yapan NPC var.
Tamam.
Bot var.
Ne ya? Oranın da şeyi var ya öyle.
Ya görüyorum. Şimdi kılıçlara bakın.
İşte ben onun için diyorum ya nasıl dedim aklımda olsun diye pencereyi açma odalara girir.
Kılıç bok mu?
Bir sefer
Lan kılıç nerede?
Doğru söylüyor aslında güvenliğe şeye bir söylemek lazım.
Kılıç yok.
İlaçlamıyor musunuz hani evin salyangozlar hep evin içi camın kenarlarında.
Kılıç
Bir sefer yatağa matağa girir görmezsiniz ısırır zehirli mihirli olur belli olmaz çünkü ottur.
şey de var. Toprak örs var. Toprak örs hepiniz biliyorsunuz. Baba her şey çekerek örs yaldırıyor mu? Dur NPC mi? Arabayı abi sürebiliyor mu diyeceksiniz. Evet, sürebiliyorsunuz.
Ya bu da 7 Nisan'da.
Ben 1.19.51 sürümünde de böyle yapmıştık.
İşte bu hafta yoklar.
Tabi resim çekmiştim. Arabayı aldırma şansımız var. Örs. Boralo ölmüş. Yani Boro'nun yanına örs koyacağız. Sonra neler var yumurtalardan Boralo.
Bu hafta önümüzdeki hafta Cuma günü herhalde aynı onudur.
Şunları at. Mod tanıtımı.
Baha, ne?
He, iskeletler var.
Bariyerler. Ha.
İskeletler var ya.
Bariyeri yumurta kabuğunu
İskelet gibi bir şeyler var ya. Mankenler. Dave 15 45'i. Bobby 15. Kevin. Boralo yok mu lan? Boralo. Sonra neler var? Dur şunları atak. Ya böyle bir güncelleme gelmiş bu sürüme. Minecraft'ın sürümüne, Minecraft'ın yeni sürümüne şey güncellemesi gelmiş. Şöyle bir güncelleme gelmiş. Ben niye burası? Evet. Ben başlık koydum da ana.
Mustafa Kılıç için bir eldiven de alamıyor.
Ay.
Desin bir tane kalın eldiven alsan 100 lira da aşağı yok.
O Boralo.
Ben yine acaba parsellerde mi alsam ya?
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar.
Hem bir tane ova şey alırım şey orada vardır kesin.
Hadi bay bay.